Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde what's the weather like? Yani how is the weather? Hava nasıl konusunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, what is the weather like? Yani hava nasıl? Tabi buradaki like'ı görünce hemen sevmek aklınıza gelmesin. Ee, like normalde özneden sonra kullandığımızda I like ice cream gibi mesela. O sevmek anlamında. Yalnız e, cümlenin sonunda, cümle içinde kullanıldığında arkadaşlar gibi anlamı var. Ama burada o gibiyi de düşünmeyelim. Sadece bu kalıbı bilelim. What is the weather like? Hava nasıl? Tabi bunu e, biraz önce başlıkta da vardı. Orada görmüşsünüzdür. What is the weather like diyebildiğimiz gibi how is the weather? How is the weather? Hava nasıl? Bu şekilde de sorabiliriz tabii ki sorumuzu. <clears throat> What's the weather like? Yani hava nasıl sorulur sorduğumuzda şurada hava durumlarını bazılarını aklıma gelenler yazdım arkadaşlar. Bakın freezing, dondurucu, sunny, güneşli, windy, rüzgarlı, cloudy, bulutlu, stormy, fırtınalı, rainy, yağmurlu, snowy, karlı, hailing, dolu, lightning, şişe, şimşek, yıldırım, thunder, gök gürültüsü, thunderstorm, gök gürültülü sağanak yağış, partly cloudy, parçalı bulutlu, foggy, sisli, hot, sıcak, cold, soğuk, cool, serin, warm, ılık. What's the weather like? Hava nasıl? The weather is hot and sunny de diyebiliriz. It is hot and sunny de diyebiliriz. Tabii ki çoğunlukla kullanılan it is ile arkadaşlar. Çünkü zaten sorumuzda the weather var. It is hot and sunny. Hava sıcak ve güneşli. What's the weather like? It is stormy and cold. Fırtınalı ve soğuk. Peki şehirler olarak sorarsak what's the weather like in Soma? Soma'da hava nasıl? It is rainy and warm. Yağmurlu ve ılık. What's, what's the weather like in your hometown? Senin memleketinde hava nasıl? It is partly cloudy and cool. Parçalı bulutlu ve serin. Hometown, buraya yazayım, aynı zamanda memleket demek. Hometown. What's the weather like in your hometown? Okay. E, tabi hava durumu bu şekilde, diğerlerini bu şekilde yapabiliriz. E, sıcaklığı soracak olursak arkadaşlar, what is the temperature? Temperature. What is the temperature ya da what's the temperature? E, biz tabii ki Türkiye'de ve çoğu ülkelerde e, santigrat derece kullanılıyor arkadaşlar. Fahrenheit değil. Onun için ona göre yaptık. It is twenty-five E, işareti bu şekilde biliyorsunuz. Okunuşu ise it is twenty-five degrees Celsius. Celsius da diyebiliriz. Aşağıda yazdığım gibi centigrade. Biz çoğunlukla Türkiye'de biliyorsunuz santigrat derece diyoruz. Ama Celsius, santigrat aynı. Peki eksi derece olduğunda it is minus five degrees Celsius ya da minus five degrees centigrade. Minus eksi. Tabii ki bazen öğrenciler soruyorlar, öğretmen artı ne olur diye. E, bu hava derecesini söylerken artı beş derece, artı yirmi derece denmiyor. Sadece eksilerde söyleniyor. Normalde artı plus demek de e, o hava derecelerini söylerken, sıcaklıkları söylerken e, plus'ı kullanmıyoruz. It is zero degree Celsius ya da it is zero degree centigrade. Bakın degrees çoğul yapmadım çünkü zero zaten. E, bir derecede olsaydı yine degree derdik. Degrees deme, demezdik arkadaşlar. E, it is, bu yine bakın minus four degrees centigrade ama şöyle de diyebiliriz. Türkçe'de de bunu diyor, diyoruz. Sıfırın altında dört derece. It is four degrees, dört derece below zero. Sıfırın altında dört derece. Hani yukarıdakini de bunun gibi yapabiliriz. It is five degrees below zero. Sıfırın altında beş derecede diyebiliriz. Buna da it is minus four degrees Celsius, yani eksi dört derecede diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu e, hava durumlarında, havaların durumunda his, hislerimiz, duygularımız nasıl? Bununla ilgili sorular soracak olur şu şekilde. How do you feel on rainy days? How do you feel? Nasıl hissedersin? On rainy days, yağmurlu günlerde. I feel happy, mutlu hissederim diyebiliriz. I feel bored, sıkıl, sıkılmış hissederim diyebiliriz. I feel moody, karamsar hissediyorum kendimi diyebiliriz. I feel anxious, kendimi, kendimi endişeli hissediyorum diyebiliriz. I feel energetic, kendimi enerjik hissediyorum diyebiliriz. Başkalarıyla ilgili soracak olursak, how does your best friend feel in the stormy weather? Fırtınalı havada senin en iyi arkadaşın nasıl hisseder? He ya da kızsa she. He feels scared, korkmuş hisseder. He feels sad, üzüntülü hisseder. She feels worried, endişeli hisseder. She feels upset, üzüntülü hisseder gibi değişik cevaplar verebiliriz. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bunlara benzer alıştırmaları siz buradaki kelimelerle, e, değişik hislerimizle kullanarak, değişik dereceleri kullanarak bol bol alıştırma yapabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. İyi günler. See you later.